Abdülaziz Bey'e, e, iş adamımıza, Çınarcık Spor'a, Çınarcık Belediyespor'a verdikleri destekten dolayı maddi, manevi çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olsun, her zaman bu konuda kendisini arkamızda hissediyoruz.
Teşekkür ederim.
Her türlü bize desteğini esirgemiyor. İnşallah Çınarcık da onu mahcup etmeyecek diyoruz.
İnşallah.
İnşallah bu sene şampiyon olacağız.
Amin.
Hayırlısıyla aşağı yukarı transferlerimizi tamamladık. Bir iki eksiğimiz var. Ondan sonra son sürat lige hazırız yani. Bu sene şampiyon olacağız inşallah. Hedefimiz böyle. Teşekkür ediyoruz.
İmza büyük başarının ilk adımı.
İnşallah.
İnşallah biz her zaman destekliyoruz.
İnşallah.
Hayırlı olsun inşallah.
Eyvallah. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Her zaman.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Haydi bakalım.